Burası Napoli. İtalya'nın Kampanya bölgesinin başyeri Napoli. Napoli başlı başına bir memleket zaten. Yani İtalya'da. Lehçesi de çok ağırdır. Yani Kuzey İtalyanlar bu lehçeyi anlamazlar. Napolice gibi bir şey olmuş artık. Yani öyle ayrı, ayrı bir dil yok ama lehçesi çok ağır bir lehçe. İnsanlar çok değişik. Bol sanatçı vardır. Müzisyenleri iyidir. Müzisyen çıkartır burası. Yemeklerini bakacağız beraber. Mesela o meşhur mozzarella. Buradan. Kummi di makarna. Spaghetti alle vongole. Uyaroğlu. Kahvesi. Uyaroğlu. Ufacık şu kadar. Efendim. Ve tabii ki pizzası. Pizza. Buranın pizzası, dikkat edin. Pizza demiyorum, pizza diyorum. İtalyanca iki tane Z, bir tanesi T olur. Pizza yazılır ama pizza okunur. Aynı şey için geçerli. Mozzarella. Mozzarella değil, mozzarella. Pizzası da meşhurdur. Napoli pizzası ben nokta. Ben başka yerde pizza yemem İtalya'da. Napoli'ye gelince yerim. Mantıyı da Kayseri'ye gidince yerim gibi bir şey düşüneceksiniz. Başkadır buranın pizzası. Suyu, unu, hamuru, üzerindeki peyniri, mozzarellası buraya ait olması lazım. Yani Milano'daki su ile un ile bunu yapamazsınız. Burası başka. Neyse. 2 milyon nüfusu var. Olmasına rağmen İtalya'nın 3. büyük şehri. Kampanya bölgesinde dediğim gibi. Burası da meşhur ve meşhur Napoli Körfezi. Karşıda göremiyorsunuz, bulutlar biraz kapatmış vaziyette. Vezüv yanardağı. Sağ tarafta Pompei. Efendim. Bu da tabii bu yanardağın lavları buralarda verimli toprak yapıyor. Verimli toprak ne yapıyor? Bitki yapıyor. Bitki ne yapıyor? Hayvancılık ileride. Buranın mandası meşhurdur. Manda sütünden yapılan mozzarellası bir tanedir dediğim gibi. Napoli ve kat kat yapılmış bir şehir. Teraslı gördüğünüz gibi. Bütün şey boyunca. Efendim, bunlar arasında 3 tane finiküler var. Bizde olan var ya finiküler Karaköy, Beyoğlu. Bunlar 3 tane burada. Gerçi ilk bizimki daha eski buradakilerden. Bir kitap 1 euro. Bu beyefendinin de izin aldık şimdi. Çok şeker bir bey. Vazifesi kitap tamircisi. Ne, mücellit. Türkçesi belki onun mücellit, yani ciltçi. Gelin mücellit. Hastasıyım.
Ferzan Özpetek de burada film çevirmiş. Bu aynı benim geçtiğim, yani çünkü beni şey yaptı.
Posso far vedere queste qua che sono mie personali, vedete miniatura
Çok etkiledi şu ortadaki avlu. Orada film çevirmiş.
Questa è
Birkaç tane yaptığı işi gösterecek. Bak çok güzel. Bir kitabım var benim 1800, 1700'lerden kalma. Londra'da açık artırmada alınmış. Paramparça gibi babaya getirsem yapsa. Türkiye'de iş veremedim kimseye mücelletlere. Bu daha başka iş tabii. Dai.
Questo è un restauro in corso d'opera, cioè questo doveva ancora finire, è stato smontato, è stato spolverato e poi
Şimdi bu opera. Sonra notasyon.
è restaurato. È restaurato.
Şimdi ilk önce parçaladım, çıkardım hepsini.
Questo
Ondan sonra poi.
è stato restaurato con carta giapponese e colla.
Questo già restaurato, questo?
Questo già è stato
Bu şu anda restore olmuş hali. Pergama, Pergamene ben de biliyor, bizden geliyor. Ben de anlattım şimdi ona. Bergama'dan gelir. Kağıttan evvelki, yani Mısır kağıdından, Mısır papirüs kağıdından evvelki yazılı kağıt kuzunun karın derisinden yapılır. Parşömen denir ya hani Fransızca. Oradan yani Pergama, Bergama. Çay, da vedere onu değil, Pergamon.
sì, un momento.
Bize bir tane gösterecek bakın. Bizim Bergama'dır onun şeyi, enteresan. Bakın size Bergama kuzu derisinden bir,
Questo è un libro del 1500.
bu 1500 yılından kitap.
Questo è pergamena del 500.
Pergaman, Pergamena. Yani questo sempre agnello delle parte.
Sì, sempre.
Kuzu karnı. Buon lavoro.
Grazie, <laughs> grazie, grazie.
Complimenti. Prossima volta vengo con i miei libri. Tabii burası unutmayın ki atla giriyorsun, atla, arabayla. Şunlar hala duruyorlar. Ahırlar hayvanlar için. Şu kahverengi büyük kapılar. Efendim, balkonlular asil kat deniyor balkonlulara.
Salone da ballo, ricevimento.
Tabii şeyine göre, misafirin durumuna göre ya ilk katlarda yahut da daha bir asil misafirse balkonlu odalarda kalıyorlar. Yani burası bir asil sarayı ama yani Napoli'de asil aileleri bir tanesinin çok var bu ailelerden. Tabii zenginliklerine göre değişiyor. Devamlı misafirleri var. Devamlı gelen gidenler, Fransa'dan gelenleri var. Başka asil aileler geliyorlar. Çok Fransız aileleri buraya çok meraklılar Napoli'ye. Hala benim arkadaşım var. Asil aileden Fransız burada oturuyor. Nathalie. Hala aramadım, kızı aramam lazım. Şimdi ben duyarsa burada olduğumu mahvolduk. Poi. 1655'te burada bir veba salgını olmuş. Veba salgını. Aşağı yukarı Napoli'nin yarısı ölmüş. 1655.
Derken Dominikan rahipleri ki bu rahipler şeydir. Mi piace Dominicana, sono più aperti, mi piace.
Sì, culturalmente anche.
Daha kültür olarak daha geniş görüşlü rahipler, çok kapalı rahipler değil, severim. Yani dinle alakalı bir şey değil, daha geniş görüşlü din adamları. Onlar da bu veba salgınından sonra halkı kurtarsın diye bu ikinci gördüğümüz bu, bakar mısın? Louis San Domenico.
San Domenico, ma San Domenico da Guzman.
Aziz Domenico en tepede, San Domenico.
Ah.
Bu ikinci Guya. Birincisi orada, burada görüyoruz, ikinci Guya'yı görüyoruz. Bunların dikiliş nedenleri bir kutlama, bir adak. Efendim bu da veba salgınının geçmesi adağı. En tepedeki de Aziz Domenico. Sevgili dostlar. Güzel bir Guya. Yağmur da bir geliyor bir gidiyor ya. Hadi gidelim. Guya. Hadi. Sfogliatella. Yani buranın baklavası. Bir hamur işi, tatlı. Herkes eski, herkese bak bütün Napolililer, bebeler falan gelip bunu yemeye geliyorlar. Buradaki sfogliatellacı bu meşhurmuş. Bunu da yiyeceğiz. Pastanede falan var. Bizim baklava kadar tatlı, şerbetli değil ama kuru. Gelin, gelin, gelin. Yiyelim. Sfogliatella.
Capire anche sol dal tuo viso che suoni l'ukulele, suoni col sorriso.
Şimdi içi başka, dışı başka. Dışı çok katlı, baklava gibi. Ama içinde karanfilli, bademli, fındıklı bir iç var. Ve tahıllı. Tahıl, öğütülmüş, kalın öğütülmüş, kahverengi, badem, karanfil.
Arriva l'ukulele, il giocoso strumentino, l'allegra chitarrina.
Napoli.
E dolce come il miele, signori, l'ukulele.